Her orospu çocukluk bunda. Aile adabı diye bir şey yok. Kendi küçücük çocuğunu bile pale getiriyor. Orospu çocuğu işte bu. Şu ajan altı yüz euro para bir tane dangalakları vardı ya. Resmimi mi güncelledin? Bir bakalım bakalım ne iş yapmışsın. He Nazdar. <laughs> Senin, senin ananı avradını sikeyim Sabri. Tam bir sene önce bu vakitler tımarhanedeydi orospu çocuğu. Hastanede yatıyordu amına koyayım. <laughs> Dilara'ya bir de böyle kolunun resmini çekmiş, morarmış bir resim. Ondan sonra bir iki tane de başka resim atmış işte, kapının arkasında ceketler asılı. Bir tane musluk var orada. Ondan sonra bir tane yatak var falan. Orospu çocuğu bir de diyor ki Rusya'da oteldeyim diyor. Yıllarda amına koyayım Victoria dönemindeki amına koyayım tımarhane gibi yer. <coughs> Bundan sonra buna af yok ya. <clears throat> Ne zaman böyle amına koyayım birisi Dilara ile sohbet etse, Dilara'ya selam verse. Dilara buraya gelen bir insan. Mikrofon alıp konuşan bir insan. Haliyle insanlar konuştuklarına yorum yapacak, sohbete daim olacak, ne bileyim selam verecek, selam alacak Dilara'dan. Piç kurusu sen her seferinde böyle dişlerini sıkıp <laughs> millete mi saldıracaksın? Gavat oğlu gavat. Anlatıyorum işte. Suskun delikanlı. Tamam. Top bizde, bayrak bizde. İsteyen her katılabilir, Sabri'yi sikebilir. Hiç sıkıntı yok yani. Ya asılmadığı Ademoğlu mu kalmış? Çünkü hani ben Huysuz Cadı'nın nickiyle girdim. Huysuz Cadı'nın nickinin şifresini verdi bana. Bak kredin var falan, nickimi boyayacağım. Boya dedi, canı sağ olsun dedi. Nicklerimizi falan boyadık. Ha, ona da laf yapıyormuş kavat. Huysuz Cadı'nın kredilerini bitir sana ne lan? Huysuz Cadı kendi verdi nickinin şifresini. Boyayın dedi. İstediğini boya Huysuz cadının özeline bile re- ekran resmini çekip profilime koydum. Gören görmüştür. Pers falan gördüler. Sen benim aşkımsın. Bir kere öpebilir miyim seni? Ondan sonra bir öpücük versene. Odama gel. Bir de gel böyle uzatarak yazıyor. Odama gel, yanımda dur. Aşkımsın. Seni öperim falan yazmış böyle. Kavat oğlu kavat. Huysuz cadıya bile yavşamış. Ve vermiyor ya. Kadınlar bunun ne mal olduğunu anladı. O yok Doğa Koleji, yok bilmem ne, yok. Bir de böyle profiline böyle bazen resimler koyuyor. Birkaç tane böyle davar resmini koymuş böyle. Adam maf güya mafya. Bak benim mafya bağlantılarım, akrabalarım var dercesine böyle bir kimleri koyduğunu da bilmiyorum ha ben böyle. Birkaç tane kavat oturmuşlar orada. Şalvar malvar giymiş birkaç tane kavat böyle bir sofrada böyle bir masanın başında yemek yiyorlar. Diyorum bunlar mafya mı lan diyorum. Kim kim neci bunlar amına? Bunların her tarafı mafya olsa ne var? Lan Almanya'da biz böylelerini tokatlıyorduk ha böyle şalvarıyla ayağında çarığıyla böyle ha biz Diyarbakırlıyık ha biz Urfalıyık ha diyenlere anasını sikiyorduk biz orada Almanya'da. Ciddi diyorum ya. Böyle kavatların resmini koyuyor. Bu salak kendini harbiden böyle İbrahim Tatlıses'in dünyasında zannediyor. Hani İbrahim Tatlıses'in de eskiden öyle bir dünyası vardı. Beni deli etme oğlum falan diyordu böyle seksenlerde falan. seksenlerde o borular ötüyordu böyle işte bu Bergen'in bacağına sıkmalar, gazinolar kralları, bilmem neler, cartlar curtlar. Bu orospu çocuğu o zamanlarda kalmış hala aklı amına koyayım. Devir değişti lan artık amına koyayım en baba mafyayım diyen adam amına koyayım köstebek ediyorlar lan. TikTok'ta amına koyayım köçek gibi şey yapıyorlar, madara ediyorlar lan TikTok'ta. Devir bu devir artık. Sabret. <laughs> Peker'e liseli ergenler artık botokslu diyorlar lan. Botokslu kavat diyorlar. Sen ne diyorsun? Devir bu devir. Amına koyayım. Bu hala amına koymamış birkaç tane ayağında çalvarıyla çarıyla amına koyayım adamları. Ha bunlar benim akrabamdır ha deyip profiline koyuyor. Orospu çocuğu. Gaya millete ha biz biz sağlam adamlarız ha biz bilmem neyiz ha. Orospu çocuğu o kadar sağlamdın da karına çoluğuna çocuğuna niye sahip çıkamadın? Piç kurusu. Karın şu an nerede kimin altında bilmiyor. Kızın Eda nerede bilmiyor. Ha, benim bir tane evladım var o da Efe'dir. Ya doğrudur doğru.
Amcasından bir şey görmemiş ki. Ya bunda beş kuruş para yok diyorum bak. Bunda beş kuruş para yok diyorum. Bunda para olacak var ya bak. Bunda para olacak. Bunun ilk yapacağı iş nedir biliyor musunuz arkadaşlar? Burada tavlamak istediği kadına direkt hiçbir karşılık beklemeden önden şöyle bir beş bin euro göndermek. Ver bakayım I B A N'ını. Tak. Mesela Pırlanta güzel bir kız. Tamam mı? Pırlanta ne yapıyorsun? Hmm, koronadan dolayı işten mi çıkardılar? Sen benim bacımsın bacımsın ver bakayım euroyu gönderir. Çünkü kadınlarda da şöyle var. Sözün meclisten dışarı herkesi kastetmiyorum da. Tanımadığın etmediğin chatten birkaç kere sohbet ettiğin bir adam sana bir iki kere beş bin euro gönderirse otomatikmen o adama on tane kadından sekiz tanesi verir. Eninde sonunda buluşur verir. Tamam mı? Böyle de bir şey var yani. Çünkü altın yumurtlayan tavuğu bulmuştur artık. Anladın mı? Bu piç olsa var ya hiç kimseye sormadan etmeden ver bakayım I B A N'ını, sen de ver I B A N'ını, sen de ver I B A N'ını der. Sağa sola hep böyle para gönderir. Hiçbir beklentisi olmadan. Beklentilerini sonradan getirir bu. Beş kuruş. Yok. Babasının kardeşi değil. Soy isim benzerliği. Ha uzaktan bir akrabalık olabilir. Ona, ona da kabulüm hadi. Ona bile kabulüm. Şöyle olabilir. Dededen böyle akraba bak. Amca değil de hani babanın kardeşleri değil de Sabri'nin dedesinin kardeşinin nesilleri çocukları. Anladın mı? E şimdi benim dedemin de kardeşinin çocukları var. Sana yemin ediyorum kim olduklarını bile bilmiyorum. Kim olduklarını, nerede yaşadıklarını, var olduklarını bile bilmiyorum. Geçen bir soy ağacını araştırdım bu E-Devlet'ten soy ağacını araştırdım. Oradan bir soy ağacını falan araştırdım işte. Oradan biraz gördüm. Dedemin de kardeşleri var. Kim olduklarını bilmiyorum. Nerede yaşadıklarını da bilmiyorum. O artık akrabadan sayılmaz. O artık böyle yani ne bileyim lan komşun daha yakın sana lan. Vallahi komşun daha yakındır yani. Akrabalık ilişkisinde yani. Ya hem orada haklısın. Şu hani Hollanda'ya işçi olarak gidiyor. Hadi diyelim ki senin amcan sonradan zengin oldu. Amına koyayım şirket kuracağım, sonradan zengin olacağım. İlk yapacağım iş Hollanda'da gurbette olan kardeşlerimi yanına getirip sen artık genel müdürsün. Sen artık muhasebe müdürüsün. Sen artık bilmem ne müdürüsün demek olur. Jeneratör niye çalıştı ya? Dur şu jeneratör niye çalıştı ona bir bakayım ben.